Benim için çok çok dolu dolu geçti. Frankfurt zaten başlı başına bir mucize, bir muhteşem bir enerjiydi. Muhteşem bir aile ortamıydı. Ben pek online çok ders aldığım için aslında sıkıldım. Ben pek de sevmiyorum online dersleri. Benim için her zaman insanları görmem, o enerjiyi hissetmem. Ama bu farklı çünkü neden farklı oldu derseniz tanıdığın insanların bu şu an ortamda olması, aynı dili konuşuyor olmamız, aynı gemide olmamız, onun yanı sıra da herkesin aynı amaç için insan sevgisi, insana dokunmak, kendine dokunmak, kendini iyileştirmek, şifa için adım attığını görmek insanı o kadar mutlu ediyor ki diyorsun ki ya burada bu değil, işte insan var, sevgi var. Ve bunun için ayrı ayrı herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Herkes pastanın bir parçasıydı, herkesin emeği var. Bu başladığım günkü gibi kesinlikle değilim. İki basamak çıktım. Bir tabii ki katılarak orada uygulayıcı olarak o çok farklı. O benim ilk basamağımdı. Bu ikinci basamağım oldu ve hipnoza bakış açım çok çok değişti. Bunun peşini bırakmayacağız Cansu ve ben. Bu yolda ilerlemeyi istiyorum. Onu da bırakın, bir insan bu kadar güven kokar mı? Yani o kadar muhteşem ki biz